Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Ragdoll Clicker'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde daha önce hiç görmediğiniz kadar uzak mesafelere uçacağız. Oyundaki en pahalı petlerden açacağız ve gücümüzü maksimuma çıkaracağız. Eğer siz de bu uçuşta yerinizi almak istiyorsanız tek yapmanız gereken video like atıp kanalımıza abone olmak. Eğer yaptıysanız adamın dibisiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, uçmalı kaçmalı bir saniye bile yerimizde durmamalı bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz.
Selam pampalar. Ben tatlı mı tatlı bir ördeğim.
Evet, gördüğünüz gibi maviye de bir tane bebek ördek kostümü giydirdik. Neden? İnsan merak ediyor neden diye, hemen göstereyim sizlere. Buradan shop'a giriyoruz. Skins'e tıklıyoruz. Sonra altta bir kademe var. Burada benim alabildiğim en pahalı kostüm buydu. yedi yüz enerji veriyormuş. Bu galiba zıplama gücü. Buradakiler açılmıyor. Yani şu anda alabildiğimiz en pahalı kostüm bu. Tamam, peki dikkatinizi başka şeyler çekti mi? Bence çekmiş olmalı. Sağ tarafa doğru bakın, göreceksiniz. iki nokta dört milyon paramız var.
Ee biz zenginmişiz, haberimiz yokmuş.
Bu oyunda sizlere mükemmel şeyler göstermek istedim. O yüzden kasabildiğim kadar kastım arkadaşlar. Biliyorsunuz oyunda bir sürü petler var. Şuradan da göstereyim. Çeşit çeşit yumurtalar var. En pahalı yumurta da on milyonluk. Peki şimdi sürprizlerim bu kadar mı? Hayır hayır, bitti sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Nasıl yani? Daha size mi var? Şaka mı yapıyorsun?
Mavi, sen de hiçbir şeyden haberin yokmuş gibi davranma bence.
Ha dostum, birazcık heyecan katmak istedim, ne var yani?
Bakın oyunda rebirth sistemi vardı biliyorsunuz. Peki sizce bizim kaç rebirth'ümüz var?
Acaba kaç?
Hemen şuradan göstereyim, yirmi yedi tane rebirth'ümüz var arkadaşlar. Kolay olduğunu mu sanıyorsunuz? Hiç kolay değil, istiyorsanız deneyebilirsiniz. Şuradan hemen rebirth'e tıklayalım. Şu anda bakın, şu anda ekstra iki bin gold bonusumuz var. Üstüne üç nokta yedi katta tıklama bonusumuz var. Ben daha ne yapayım? Yani hala da like atmadıysan bunları görüp bence ayıp ediyorsun. Şimdi arkadaşlar yukarıda görüyorsunuz arkadaş boost'u var. Hemen bir beş kişiyi ekleyelim de yüzde yüz bonusla kasalım. iki kat para önemli. Rastgele şu anda yüklüyorum. Bunları ne yazık ki oyun bittikten sonra sileceğim. Şu anda yedi yüz seksen dokuz kişiye istek gönderdim. Herhalde beş tanesi kabul eder. Bu arada bakın oyunda farklı şeyler de var. Hemen shop'tan göstereyim. Mesela şurada arkamızdan çıkan şeyler var gördüğünüz gibi. Aa, burada next bölümü de varmış. Ben bunları görmedim. Ha, işler değişir o zaman. En pahalısını alalım. Burada altı yüz elli güç veren var. E biz buna sahipmişiz zaten. Hemen bir şunu giyelim. Bakalım daha iyisi var mıymış? altı yüz enerjiden daha fazla veren sanırım yok. Ben de göremiyorum. Tamam. En değerli ışıltıyı da taktık. İkonlar var. Bu ikonlar ne diye soracak olursanız arkadaşlar, tıkladığınızda çıkan şey. Birazdan göstereceğim ne olduğunu. Mesela neyi seçsek tıkladığımızda şeker çıksın. Alalım, zaten çok bir para değil bu. iki x'te gold bonusumuz varmış. Tamam, şimdi bakın otoranı açıyoruz. Auto clicker'ı da açıyoruz. Şu anda her bir tıklamadan dokuz yüz on bir alıyoruz sadece. Hızıma odaklanın, hızıma odaklanın. Bakın yüz K'ları geçtik bile. Hala gidiyor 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 gidiyor. Ve yüz doksan dokuz K, iki yüz olmadı, yüz doksan dokuz K ile uçuyoruz. Ama oyunda garip bir mantık var. Birazdan değineceğim. Mavi bir düşsün, ondan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela yirmi K'ya düştük şu an. Hızım aslında bayağı bir fazla olmasına rağmen gidebildiğim yer sadece on birinci bölge.
Böyle iş mi olur ya? Ben kafamı boşuna mı dağa taşa vuruyorum?
Mesela bayağı bir para aldık çünkü rebirth'ümüz çok fazla. Şimdi bir durdurdum. Ben size bu kadar parayı nasıl kastığımı göstereceğim. Onun için de şuradaki kupa kısmına geliyoruz.
Stats kısmına geldiğimizde arkadaşlar benim maksimum hızım altı yüz doksan dört K'ya kadar çıkmış. Ve tek atlayışta dört milyon kilometre gitmeyi başarmışım. Ben daha hesabıma kasarken dört milyon kilometre gidebiliyorsam şu an nasıl yirmi bin kilometrede yere çakıldık değil mi? Çok saçma. Ben de hayretler içerisindeyim sizler gibi. Geçen gün bayağı kastım, yani abartmıyorum, tek bir zıplayışta yarışı otuz beş kere bitirdiğim oldu benim. Zaten şuradan da tekrar tekrar göstereyim, yani dört milyon kilometre zıplamışız. Ama şu an nasıl ben yirmi binde yere çakılıyorum anlamadım gerçekten ya. Bir gariplik var, yok değil. Hemen tekrardan deneyelim. Bakın göstereyim sizlere. Şu anda tıklıyoruz. dokuz yüz on bir. Ben en son buradan dört K alıyordum. dört bin üç yüz falan alıyordum. Benim güçlerimi kim sildi? Oyunda bir şeyleri düzelttiler mi? Ne yaptılar anlamadım ama bir değişiklik olduğu kesin. Mesela bakın şu an çok fazla uçtuk. Geçenki yeri geçtik. Ama hızımızda aslında hiçbir şey değişmemişti. Nasıl bu kadar uçtuk bilmiyorum. Her uçuşta bir öncekinden fazla mı uçuyoruz? Ne oluyor? Şu gelen paraya baksanıza. Bakmayın, benim param şu an milyon olduğu için bende çok bir şey fark etmiyor ama rebirthlerimizden dolayı çok fazla para alıyoruz aslında. Yani şu para kaç? iki buçuk milyon falan alıyoruz tek bir atlayışta. Tamam, pes etmeden şimdi atlamaya, zıplamaya, kaçmaya devam ediyoruz. Mesela bakalım bu sefer hızımız kaç olacak? Evet, bitişe yüz seksen K. Az önce yüz doksan dokuz K'ydı. on dokuz K nereye kayboldu? Biri bana bunları açıklasın lütfen. Bakın şu an çok az zıpladık. Az önce çoktan on ikileri geçmiştik. Yani garip, gerçekten çok garip. Birazcık pet açsak acaba durumu düzeltebilir miyiz? Onu deneyelim şimdi isterseniz.
Bence de, ben de birazcık nefes alayım. Al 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 al.
on üçüncü bölgede kaldık gördüğünüz gibi. Hemen şimdi başlangıca dönelim. Auto clicker'da kapatmamız lazım. Tamamdır. Ben size şu anki petlerimi göstereyim. Bakın on iki buçuk K, on iki buçuk K ve on K veriyorlar. Oyunda petlerde de çok garip bir mantık var. Bakın şimdi mesela benim iki buçuk milyon param var ya. bir milyonluk petlerden açmayacağım. Neden? Size bunu daha iyi kanıtlamak için önce bir adet on milyonluk petlerden açıyorum. Sonra bir de yüz milyonluk petlerden açacağım. Mesela Dolphin geldi. En dandik pet geldi. Bakın bu petin iki buçuk K gücü var. Şimdi gidip yüz milyonluk açıyorum. Bakalım ne verecek. Arada çok büyük bir fark var arkadaşlar. on milyon nerede, yüz milyon nerede? Alicorn verdi. Alicorn ne ya? <laughs> Neyse, uncommon'mış. Şimdi bunun gücüne bakalım arkadaşlar. dört buçuk K. Yani arasında inanılmaz bir fark yok. iki buçuk K, dört buçuk K. Bakmayın bu en dandiği, bu rare. Ben gidip bir milyonluk dersem çıkan pet çok güçlü olmuyor. Oyundaki petleri o kadar saçma yapmışlar ki açmak için hiçbir sebebimiz yok arkadaşlar. Alicorn verdi tekrardan. Şuna Alicorn dedikçe sinirlerim bozuluyor. Başka bir şey diyelim. Şimdi bunları bir merge diyelim, biz birleştirelim. dört tane birlikte elimizde tıklıyoruz. Bakalım hızı kaça çıkacak? Şu anda göreceğiz bunu. Evet, dokuz K'ya çıktı. Yine kullanamıyoruz. E ne anladım ben bu işten? Ve bakın şu anda bu pet maksimum craft'ta, başka bir tane daha ile birleştiremiyoruz. Gördüğünüz gibi kilitlendi. Anlatmaya çalıştığım şey bu yani. Geçen gün oyunda ben otuz beş kere tur atabiliyorken şu an bir tur bile atamıyorum. Ne oldu bu oyunda? Ne bitti? yirmi yedi tane rebirth'üm var ya, insaf yani. Bakın rebirth için ne kadar para istediğini gösterip altı trilyon mudur kaç artık bu, öyle bir para istiyor bir dahaki rebirth için. Gerçekten çok geliştik ama oyuna girdiğimde hayal kırıklığına uğradım. Çünkü resmen tüm emeğimi silmişler gibi bir şey oldu. Ben ne güzel sizlere onları gösterecek o kadar rebirth attım, saatlerce oynadım. Alın şimdi bakın sonuç bu.
Yani ben daha yarışı şu an bir kere bile bitiremiyorsam ne anlamı kaldı bu kadar kasmamın benim ya. Gerçekten şu an çok üzüldüm. Hayal kırıklığına uğradık. Bir like atın da keyfimiz yerine gelsin. Gerçekten saçma ama şu an ya. Baksanıza on altı K'ya nasıl düşebilirim ben bu kadar hızım varken. Ben zaten ilk bölümde daha üç K hızım varken buralara kadar zıplıyordum. Yalan mı? Aa, inanmayanlar ilk bölümü izlesin. <laughs> Saçmalık, gerçekten saçmalık. E para kazanıyoruz o kadar, kazandığımız para da bir işe yaramıyor ki. Pet açıyoruz, petlerin de bir farkı yok ki. üç K'lık pet de aynı, on milyonluk pet de aynı. Gerçekten çok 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 değişik olaylar olduğunu söyleyebilirim bu oyunda. Oyunu bence bozmuşlar yapımcılar. Güncelleme getireceğim diye bir şeyleri bozmuşlar. Çünkü benim şu an bu kadar hızla oyunun da ilk bölümünü bitirememem tamamen saçmalık arkadaşlar. Başka bir şey olamaz. Server'da birinci benim ya. Bana en yakın güce sahip olan adamdan on kat daha güçlüyüm. <laughs> Baksanıza ilk bölümü bile bitiremiyoruz şu an, on ikideyiz. Sizce bu neden olmuş olabilir? Fikri olanlar yorumlarda belirsin, tartışalım, anlaşalım arkadaşlar. Ya bakın tıklamadan aldığım şey düştü. Az önce dokuz yüz alıyordum, yedi yüzlere düştü, şimdi altı yüz seksen üçe düştü. Ben güçlendikçe aldığım şey düşüyor. Bakın yüz altmış iki K anca hız yaptık. Acaba yapabileceğim bir şey var mı? Onu da düşünüyorum. Nasıl çözebilirim bu durumu? Bakın şimdi çok fazla uçtuk. Bak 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 bak, hızımız daha az olmasına rağmen on üçüncü bölgeye geldik mesela. Niye?
Ben ne bileyim niye, görmüyor musun halimi? Oo! Ben sadece mutlu küçük bir ördek yavrusuydum, başıma gelenlere bak.
Hayır, her şey bu ördek kostümünden dolayı mı? Değiştirelim o zaman kostüm, bir dakika ya. Giriyoruz hemen. Skins'e geldik. O zengin adam kostümü vardı. O varken iyi uçurduk. Hatta kedi kostümü var. Mavi kedi yaptık. İkon da uğursuz geldi. İkonumuzu da değiştirelim hemen, tıklama ikonunu. Onu da yıldız yapalım. Başka değişebileceğimiz bir şey var mı? Tamam, mesela bu şekilde daha iyi gibiyiz. Otoranı açtık tekrardan. Auto clicker'ı da açtık. altı yüz seksen üç alıyoruz hala. Bir şey değişecek gibi gözükmüyor. Gerçekten çok yazık. O kadar emeğe yazık. Ben niye saatlerce bu oyunda kastım ya? Keyifli keyifli video çekecektim ne güzel. Başıma gelenlere bak. Evet, kedi böyle takla atarak uçuyor. Düzeldi. Bakalım bu nereye kadar uçabilecek? Yo, bu da aynı. Baksanıza on üç K'da yere düşüyor ya. Arkadaşlar düzgün oyun yapın lütfen. Rezillik resmen ya. on yedi K'ya bile gelemedik. Acaba durmadan arka arkaya üç beş defa zıplasam bir şeyler değişir mi? Şu anda onu test edeceğim. Her bir atlamamda da nereye kadar düştüğümüzü göstereceğim sizlere. Arkadaşlar deneme bir gördüğünüz gibi kaç K bu? yirmi bir K'ya gelebildik. Deneme iki otuz yedi bin beş yüze geldik. Deneme üç on altı K'ya geldik. Deneme dört elli altı K'ya geldik. Ve bu da beşinci ve son denememiz. Gördüğünüz gibi sonuçlar birbiriyle çok alakasız. Bir on beş K'ya zıplıyoruz, bir elli beş K'ya zıplıyoruz. Bakalım beşinci denememizde nereye kadar zıplayabileceğiz? Hep beraber göreceğiz şimdi bunu. Hiçbir şeye basmıyoruz. Mavi taklalar atarak kafası uzay şekilde uçuyor.
Yapıyorum bu işi. <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir erken düştük. Yani kaç bu? on yedi K falan. Hadi on sekiz K olsun. Ne alaka? Hemen otorandan çıkarıyorum. Yani buna bir çözüm bulmamız lazım. Birazcık milleti izleyelim. Biz bu hızla anca böyle on üçüncü on dördüncü bölgeye gidebiliyorsak bunlar nereye kadar uçabiliyor? Adamlara bakın, başlangıçtaki bölgelerden çıkamıyorlar da. Burada bir de arkadaşlar görevler var. Mesela diyor ki on milyar gold kazan diyor.
Double Rainbow verecekmiş. Bizim şu an on milyar gold kazanmamıza bayağı bir az kaldı. O yüzden bir tane daha uçuş yapacağım ben. Kaç gold'umuz olduğunu gösteririm uçarken. Hemen şuradan bakalım istatistiklerimize. Şu ana kadar mesela arkadaşlar neredeyse on trilyon para kazanmışız. Bakın şu ana kadar toplam kazandığımız para bu. Ya ben şunu görünce moralim bozuluyor. Ben daha geçen gün dört milyon kilometre uçmuşum. Şu an nasıl yirmi K'da düşüyorum? Oyunda tıklama bonuslarını falan her şeyi düşürmüşler de birazcık fazla düşürmüşler. Bu şekilde oyunu bitiremeyiz. Bakın sürekli aynı şeyi söylüyorum ama ben geçen gün otuz beş tur atıyordum diyorum size. Şimdi üç kere toplasanız bir tane tur atamıyorum. <laughs> Vallahi komedi gibi. Bakalım görevi tamamlamış olacak mıyız buradan sonra? Evet, durduk yerimizde, versin parayı. Evet, tamamladık. on milyon gold kazanma görevini de tamamladık. Bakalım başka tamamlayabileceğimiz herhangi bir görev var mı? Diyor ki mesela yirmi tane magma yumurtası aç diyor. Hadi açalım bakalım ya. Paramın tamamıyla şu magma yumurtalarından açacağım. Bakalım neler çıkıyormuş.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Şu anda yirmi tane magma yumurta açma görevini tamamladık. Hemen verdiği pete bakalım. on K'lık pet vermiş bize mesela. Şunları da bir craftlayalım bakalım. Tamam, bunları da birleştirdik. Mesela bize o kadar değerli pet verdi ama biz açtıklarımızdan zaten craftlayınca on K'lık bir pet yaptık. Bakın bu bu arada buradakilerin en değerli peti arkadaşlar. yüzde sıfır nokta bir şansla verilen peti verdi ve on K güç veriyor. Ya kardeşim sen bunu bize versen ne olur, vermesen ne olur? Yapımcı bak gerçekten fazla sinirlendiriyorsun beni. Aklınızda kalmasın. Alın size bir milyonluk yumurtayı da açayım. Bakın içinden çıkan petin verdiği gücü arkadaşlar. Açılsın. bir milyarlık pet açıyoruz şu anda. Açıl artık. Legendary verdi. Bakın Legendary verdi. Legendary'nin verdiği güç kaç? sekiz K. Ya sekiz K veren bir milyonluk Legendary mi olur? <laughs> Ya gerçekten komedi. bir milyar trilyonluk pet açıyoruz. Legendary çıkartıyoruz. yüzde bir nokta dört şansla. Kullanamıyoruz bile çünkü verdiği güç arkadaşlar sekiz K. Nasıl ama harika bir orantı değil mi? Oyundaki petlerin güçlerini ayarlayan arkadaş, ben buradan tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok mantıklı bir iş yapmışsın.
Buradan adminlere selam olsun.
Onlar bizi anladılar bence arkadaşlar. Yani ben kaç saat boyunca kastım hatırlamıyorum bile, mahvettiler beni. Paramız da azaldı ya, bakmayın üç yüz altı milyon paramız var. O bile çok aslında. Bakın şimdi tıklama borusundan kaç alacağız? Artık beş beş falan alırız herhalde. E beş yüz altmış dokuz, az önce altı yüz alıyorduk. Ya biz bir trilyon para harcadık. bir trilyon para bu kadar mı güç etkiliyordu oyunda? Gerçekten saçmalık. Öyle böyle değil saçmalık yani. <laughs> Tamam, sakin oluyoruz, sinirlenmiyoruz arkadaşlar. Hiç gerek yok böyle şeylere. Tabii mümkünse yani sinirlenmemek mümkün mü? Gördüğünüz gibi yani değişen bir şey olmadı. Al yirmi altı K geldik, daha iyi zıpladık hatta. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, benim attığım yirmi yedi tane rebirth, kastığım o kadar para, kat ettiğim o kadar mesafe aslında hiçbir işe yaramıyormuş.
Oyuna bir şey yaptılar, her şey alt üst oldu. Ne kadar kasarsanız kasın oyunu bug'a sokmadan bitiremezsiniz şu an. Geçen gün otuz beş tur atan ben şu an yarım tur atamıyorum. Oyunu biz mi bozduk, ne oldu acaba anlamadım ki. O da olabilir bakın, bilmiyorum. Oyunun sınırlarını fazla mı zorladık acaba? Ya ben on trilyon para kasmışım bu oyunda kardeşim, karşılığı bu mudur ya? Bakın bir de utanmadan on trilyonluk pet koymuşlar. Ya açsam ne olur, on K'lıktan farkı yok ki. <laughs> Dalga geçer gibi arkadaşlar. bir trilyonluk petten Legendary çıkarttırıyor, sekiz K güç veriyor. Ya zaten şu Baby Shark'lar dört buçuk K veriyor. Bunlar yüz K'lık yumurta ya. Birazcık insaf ya, birazcık mantıklı tasarlayın şu petleri. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Sizlere oyunu göstermek istedim. Gösterebildiğim kadar gösterdim. Adamlar oyunu bozmasaydı daha güzel gösterecektim. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.